Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Brawl Stars'tayız. Bu arada ben dün yedi bin beş yüz bir kupa oldum. Bugün kupa kasma serimizin üçüncü bölümü ve bir tane karakter seçmem lazım ilk önce. Önceki bölümde Dynamike'la oynadım. Bu arada ben yanlışlıkla bir tane bölüm silmişim. Bu nedenle bölüm bir birazcık geç geldi. Bu nedenle kusura bakmayın. Bu arada bana bir adet Tara çıktı. Yanında Jackie çıktı. Bir de Spike çıktı. Arkadaşlar bu arada ben dün bir video attım. Fakat video silinmiş. Bu nedenle dün de video çekmek istemedim. Bu nedenle diğer bölümümüzün yanındayız. Dün gameplay çekmiştim ama olmadı. on bir dakikalıktı. Bakalım nasıl oynayacağız acaba? Oynayamasam bana çok kusura bakmayın. Ama botlar galiba. Ama ben öleceğim galiba. Bir dak birkaç dakika sustum da oynayamadım. Şu kutuyu da alalım hızlıca. iki iki kaldık bu arada. Arkadaş gazla öldü. Abi alamadım be. Alamadım oğlum Daryl ya. Ama bot abi. Aynen bakın bot.
Ben bir dakika videoyu durduruyorum. Neyse arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Bir tane kutum vardı bu arada, onu da açalım bir. Hiçbir şey çıkmadı. Bu arada iki tane karakteri yükselteceğim. Kanalımızı da bir tanıtayım yani. Daha yeni açtık. Benim arkadaşım açmıştı. Ben de dedim bu kanala katılayım dedim tekrardan. Katıldım. Ortada Leon var sanki. Öyle gördüm. Aynen Leon var. Tamam, Leon aldım. Şurada dört binlik var. Şunu alsam aslında hızlıca. Abi ölüyordum. Gel sen. Gel. Yiyoruz. Hadi. Kaçtım. Şunu alalım da var. Oğlum hala arkamdan atılıyor ya. Psikopat. Aa geldi <laughs> Öldüm ki ben. Aga be. Tarayla bu arada ben nasıl kupa kasayım ya? Tarayla oynayamıyorum çok. Ben seni niye oynayamayayım lan? Bir dakika. İzleyecektim ya onu. Dükkana mı girdi? Dükkan yenilenmemiş bu arada. Dükkan yenilensin bakayım neye gelecek. Ona göre bir alışveriş yapayım. Bu arada yeni gelen spot hakkında bazı düşünceyim var. Hoş bir karakter. Onun bir de bir huyunu çok seviyorum. Ondan neydi? Örneğin şurada sizin takım arkadaşınız var. Buraya doğru geliyor. Siz burayı kapattınız mı? Bitti. Ya da adam bir yere sıkıştırırsanız. Savaş topundaki gibi.
Ben seni keserim aga. Hiç ama hiç uğraşma. Teşekkürler, benim için iyi oldu. Hem bir adam azaldı. Hem de ultim de olacak şimdi. Hoş oldu benim için. Ama şey almasaydım biraz daha iyi olabilirdi ya o kutuyu. Üç enerji olduk. Biraz daha iyi olduk bak. Sen de git bakayım. Sana vallahi ulti atarım ha. Orada adamlar var. Okey. Saniye otuz sekiz otuz sekiz. Abi kaçtı be. Şırtan. Of. Ve aleykümselam. Bak burayı tarıyor ha. Al Leon oradan gel. Seni aldı. Piş piş piş. Gel Leon, ben için abi miyim acaba? Ya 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 aldım. <coughs> Ama Leon beni harbiden aldı ama ben beklenmedik bir anda girdim. Bu nedenle aldım. Oha seksen sekiz aldık lan. Bu arada gelmeden hızlıca alabiliyorsunuz. bin altı yüz şeyim oldu. Ben de iki bin beş yüzde bunun şeyini alayım dedim. Bu şeyini. Bunu beğenmemiştim. Bu nedenle bunu aldım. Birisini acaba çağırsam gelirler mi? En son bunlar küsmüştük çünkü. Aynen gelmediler. <coughs> Bu arada ben galiba hasta olmuşum. Bu arada TikTok hesabı açtım. Yakında ünlü olacağız ha. otuz dokuz dakikada yüz doksan üç izlenme. Bu arada hemen açtık. Yani önceden bir görüntüleme falan yoktu. Önceden sadece bir tane video çekmiştik. O da zaten garip bir videoydu. Aa, abi Carl yapma be. Yapma be oğlum. Yapmayın be ya. Bu arada bu video bittikten sonra bir yer daha video atacağım. Çünkü dün video atamamıştım. Aslında dün video çektim ama atamadım.
Neyse şimdi bir el daha atalım. Ondan sonra videoyu kapatayım. Ya da son maçı da Carl'la mı atalım? Aynen Carl'la atalım da son maçımızı bitti.
Carl is my name.
Bunu kupa kasma serimizden saymayın. Carl'ın başka videodan çekeceğim.
Geology is not.
Böyle bitirmek istedim. Sen bu da canınızı alsın, ben seni geleceğim. Beni alamazsın. Beni alaman imkansız ama. Beni zaten alman imkansız. Abi geliyor ya. Bu videomuzda böyle yenildik arkadaşlar. Neyse bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.
Uncover the